Herkese merhaba. Spinoza Etika okumalarına devam edeceğiz. Yine baştan başlıyoruz. Önceki okumaları ben çok beğenmiyordum. Çekim tekniklerini de beğenmiyordum açıkçası. Ses kayıtlarını da beğenmiyordum. Daha rafine bir hale getirmek istediğim için kitabı böyle elime alıp okuma yapmak değil de genel anlamda bunu kırk elli bölüme bölüp o şekilde yapmak. Bu kırk elli bölümün sonunda da bir insanın etikayı tamamen kavrayabileceği bir hale getirecek bir okuma oluşturmak. Ee, bu kanalda böyle ard arda üç video attığımı hatırlamıyorum. Hep iş, işlerden güçlerden dolayı, inanılmaz yoğunluklardan dolayı bir türlü adam akıllı video atamıyorum. Kanal sürekli ölüyor, yeniden canlandırmaya çalışıyorum. Bu da açıkçası canımı sıktı. Bu iş böyle devam ederse, hani bu etika okumaları da izlenmezse çok ciddi anlamda e, tasavvufla da ilgileniyorum. Tasavvuf sohbetlerine geçebilirim yani. Evet, bir düşünün. Sana Tanrı nedir diye sorsalar ne dersin? Kimi o bizi yukarıdan izleyen bir yaratıcının adıdır der. Kimi kainatı başlatan bir güçtür der. Kimi de inananlar için vardır, başkaları için yoktur diyerek e, topu taca atar. Ama Spinoza bu soruya başka bir yoldan cevap veriyor. Tanrı'yı yukarıda bir yerlerde değil, tam da e, burada arıyor. Gökte değil, yerde. Kainatın dışında değil, tam ortasında. Spinoza'nın Tanrı anlayışı felsefe tarihinin en sarsıcı kırılmalarından biridir. Çünkü onun gözünde Tanrı geleneksel anlamda bir yaratıcı değildir. O doğanın ta kendisidir. Spinoza Etika adlı eserinde Tanrı kavramını baştan sona yeniden tanımlıyor. Tanrı artık semavi irade sahibi, cezalandıran ya da öldür, ödüllendiren bir varlık değildir. Tanrı her şeyin temelinde yatan zorunluluk ilkesidir Spinoza'ya göre. Spinoza Etika birinci kısım tanımlar bölümünde şunu söylüyor. Töz, cevher başka bir şeyin yardımı olmaksızın kendi kendisiyle kavranan şeydir. Onun kavramı başka bir şeyin kavramına bağlı değildir. Burada geçen töz kelimesi Spinoza'nın Tanrı için kullandığı anahtar terimdir. Tanrı bir tözdür Spinoza için. Yani başka hiçbir şeye ihtiyaç duymadan kendi başına var olandır. İşte bu yüzden Spinoza'nın Tanrısı bağımsızdır. Ne bir niyete sahiptir ne de bir plana. Çünkü o zaten varlığın ta kendisidir. Plan yapan bir Tanrı e, zamanla sınırlı olurdu, değil mi? Ama Spinoza'nın Tanrısı zamanın da mekanın da ötesindedir. İslam Tanrısına çok benziyor. Tasavvufun Tanrısına. Peki bu Tanrı bir kişilik midir? Hayır. Spinoza bu konuda nettir. Etika birinci kısım ek bölümünde e, yani Appendix'te şöyle diyor. Tanrı amaç için hiçbir şey yapmaz. Yani Tanrı'nın bir amacı yoktur. Tanrı seni sınamak için bir olay düzenlemez. Dua ettiğin için seni ödüllendirmez. Etmediğin için de cezalandırmaz. Çünkü Tanrı bir irade değildir. Tanrı doğanın kendisidir.
Ve doğa e, zorunlulukla işler. İşte bu noktada devrim başlıyor. Spinoza'nın Tanrı anlayışı hem dini dünyayı hem de felsefi gelenekleri ayağa kaldırıyor. Çünkü artık Tanrı aşkın, e, yani evrenin dışında değil, e, içkindir. Aşkın değil, içkindir. O doğayı yaratan değil, doğanın kendisidir. Spinoza bu düşüncesini şu ifadeyle temellendiriyor. Tanrı ya da töz sonsuz sıfatlardan oluşur. Her biri sonsuz özü ifade eder. Burada geçen sonsuz sıfatlar çok önemlidir. Çünkü Spinoza'ya göre Tanrı sadece düşünce ya da madde değildir. Tanrı'nın sonsuz sayıda sıfatı vardır. Ama insan e, yalnızca iki tanesini kavrayabilir. Düşünce ve uzamı kavrayabilir sadece. Yani zihin ve beden diyoruz, değil mi? Bu noktada insanın bilgisi sınırlıdır. Tanrı ise sınırsızdır. İnsan yalnızca Tanrı'nın bir görünümünü, bir boyutunu anlayabilir. Ama bu sınırlı kavrayış bizi Tanrı'yı anlamaktan alıkoymaz. Spinoza bu yüzden şöyle der. Tanrı dışında hiçbir şey ne var olabilir ne de düşünebilir. Etika on beşinci önermeydi galiba. E, bu cümle serttir ama çok açıktır. Tanrı dışında hiçbir şey var olamaz. O halde her şey Tanrı'dır. Bu bakış açısı panteizm olarak biliniyor. Yani her şey e, Tanrı'dır. Ama işte burada çok dikkatli olmak gerekiyor. Çünkü Spinoza'nın dediği şey şu değildir. Bir ağaç Tanrı'dır. Bir taş Tanrı'dır. E, işte bu mikrofon Tanrı'dır. Hayır. Spinoza tek tek şeyleri değil, onların varlık zeminini Tanrı olarak görüyor. Bir başka deyiş de Tanrı şeylerin toplamı değil, o toplamı mümkün kılan zorunluluktur demek bu. Burada devreye panteizm değil, panenteizm kavramı giriyor. Panenteizm, Tanrı her şeyde vardır ama her şey Tanrı değildir demektir. Spinoza'nın bazı yorumcuları onun bu görüşe daha yakın olduğunu söyler ama çoğunluk onu panteist olarak görür. Ancak Spinoza bu tanımlardan hiçbirini kendisi kullanmaz. O sadece şunu yapar. Tanrı'yı felsefi olarak zorunlu bir ilk neden haline getirir. Spinoza'nın Tanrı anlayışı özgürlüğü de yeniden tanımlar. Biz genellikle özgürlüğü istediğimizi yapabilme diye tanımlarız. Ama e, Spinoza der ki gerçek özgürlük zorunluluğu anlamaktır. Tanrı ya da bu anlamda e, burada bir şey söyleyecektim, unuttum. Özür dilerim. E, kendi doğasının varlığı, zorunluluğuyla var olur Tanrı diyor yani. Tanrı'nın doğasından başka e, türlü değil de bu şekilde var olması gerekir diye de bir önermesi var. on altıncı önerme. Yani evren başka türlü olamazdı.
Başka bir alternatif yok. Çünkü Tanrı'nın doğası yalnızca bu düzeni mümkün kılar. Bu da bizi bir başka noktaya götürüyor. Kötülük problemi. Eğer Tanrı her şeyse kötülük de Tanrı'dan mı gelir? Spinoza'ya göre bu soru temelsizdir. Yani çünkü kötülük denen şey yalnızca ins- insan perspektifinden ortaya çıkan bir yargıdır aslında. Evrenin bütünlüğünde ne iyilik vardır ne kötülük. Varlık vardır. Etika'da şöyle diyor. E, Etika'nın ön sözünde doğada hiçbir şey kendi başına ne iyidir ne kötüdür. E, iyilik ve kötülük bizim arzularımızla ilgilidir. Bizim isteklerimize uyan şeye iyi, uymayan şeye kötü deriz. Ama evrensel düzende böyle bir ayrım yoktur. Her şey zorunludur. Her şey olduğu gibi olmalıdır. İşte bu yüzden Spinoza'nın tanrısı mutlak varlıktır. Bir şeylerin ötesinde değil, tam da merkezindedir. İnsan da bu Tanrı'nın bir modudur. Moduslar diyoruz ya. Bir görünümüdür. Ee, bir ifadesidir ama geçici bir ifadesidir. Spinoza bunu şöyle açıklıyor. Tanrı'dan doğasının zorunluluğundan dolayı sonsuzca birçok şey doğar diyor. Yani Tanrı bir karar verip evreni yaratmaz. O kendi doğası gereği var olur ve var ettirir. Yaratmak değil, taşmak. Planlamak değil, zorunlu olmak. İşte bu yüzden Spinoza'nın Tanrısı kişisel değildir. Ona e, Spinoza'nın Tanrısına dua edilmez. Ondan dilek de dilenmez. Çünkü o zaten her şeyin nedenidir. Ve seni de zaten onun zorunluluğu oluşturmuştur. Bu noktada belki de en sarsıcı cümlelerden biri şudur. İnsanlar Tanrı'yı kendilerine benzeyecek şekilde düşünürler. E, Etika'nın birinci bölümünün ek kısmında bu geçiyor. İşte Spinoza'nın savaştığı şey budur. Tanrı'nın insanileştirilmesi, ona niyetler, öfkeler, planlar yüklenmesi. Spinoza'ya göre bu tür Tanrı anlayışı yalnızca insan korkusunun bir ürünüdür. Bilmediği şeye anlam vermek için Tanrı'yı bir krala benzetir insan. Oysa gerçek bilgi Tanrı'nın e, doğasını kavrayarak başlar, değil mi? Bakın bunu hafife almayın. Gerçek bilginin, bilgi çağının başladığı zaman da Spinoza'nın etik, etikasından sonrasına denk gelmiyor mu? Demek ki önemli bir şey. Şimdi e, birinci parçada az önce yani dedik ki Spinoza'nın Tanrı anlayışı kişisel bir yaratıcıya değil, evrensel zorunluluğa dayanır. Tanrı doğadan farklı değil, doğanın kendisidir. Ve doğa hiçbir şeyi sebepsiz yapmaz. Şimdi e, ikinci bölüm gibi alalım bunu. E, biraz daha derine inelim. Bu Tanrı kimdir? Veya daha doğrusunu sorarsak Tanrı nedir? Spinoza'nın etikası klasik bir felsefe kitabı gibi başlar. Tanımlar verilir, aksiyomlar konur, önermeler sıralanır ve hemen başta çok önemli bir kavram çıkar karşımıza. Sıfat. Spinoza Tanrı'yı sonsuz sıfatları olan töz olarak tanımlar ve bu sıfatlardan her biri Tanrı'nın özünü ifade eder.
Ee, Etika birinci kısım tanım altıda şöyle diyor. Sıfat aklın tözün özünü ifade ettiğini kavradığı şeydir. Yani sıfatlar Tanrı'nın nasıl var olduğunu anlatan hallerdir. Ama burada şuna dikkat edelim. Spinoza'ya göre Tanrı'nın sonsuz sayıda sıfatı vardır. Biz insanlar yalnızca ikisini kavrayabiliriz. Düşünce ve uzam. Zihin ve beden demiştik. Bu çok çarpıcı bir iddia. Çünkü Spinoza şöyle diyor aslında. Biz Tanrı'nın yalnızca iki boyutunu algılayabiliriz. Ama o bizim kavrayışımızın çok ötesinde sonsuz bir gerçekliktir. Tıpkı üç boyutlu bir varlığı iki boyutta açıklamaya çalışan bir çizgi gibi. Bizler sadece düşünce ve uzam boyutunda Tanrı'yı görebiliriz. Ama bu tüm Tanrı değildir. O bizim zihnimizin ötesinde bir durumdur yani. Spinoza bu sonsuzluğu şöyle açıklıyor. Tanrı ya da töz sonsuz sıfatlardan oluşur. Her biri sonsuz özü ifade eder. Bu cümlede geçen sonsuz kelimesi e, tesadüfi değildir. Spinoza için sonsuzluk sadece e, sayısızlık değil, sınırsız zorunluluk demektir. Tanrı hem kendinden kaynaklıdır hem de başka bir şeye ihtiyaç duymaz. Bu yüzden o causa sui'dir. Tanrı kendi nedeni olandır. Causa sui yani kendi nedeni olan, e, Latince causa sui, kendi nedeni olan Türkçesi. E, bu kavram Spinoza metafiziğinin kalbidir. Tanrı kendi kendisinin nedenidir. Onu hiçbir şey meydana getirmemiştir. Çünkü onun dışında hiçbir şey yoktur ki. Spinoza bunu çok net şekilde ifade ediyor. Tanrı'nın özü varlığı içerir. Yani Tanrı'nın doğası onun var olmasını gerektirir. Bu işte bu Tanrı'nın zorunluluğudur. Tanrı var olmak zorundadır. Onu ne bir irade var etmiştir ne de dışsal bir güç. O varlığın kaynağıdır ve kendinden başka bir kaynağı yoktur. Bu düşünce klasik yaratılış anlayışında yerle bir etti, ediyor. O zaman etti yani. E, çünkü Tanrı zamanın bir noktasında evreni yaratmamıştır. Evren Tanrı'nın zorunlu doğasının bir sonucudur. Yani Spinoza'da yaratılış yoktur, türeyiş vardır. Tanrı'dan şeyler doğar. Tıpkı e, ısının ateşten çıkması gibi. Bu yüzden e, Etika birinci kısım önerme on altıda şöyle söylüyor Spinoza. Tanrı'dan doğasının zorunluluğundan dolayı sonsuzca birçok şey doğar. Sonsuz sayıda şey. Buradaki doğmak fiili önemlidir. Çünkü yaratmak bilinçli bir seçimdir. Ama doğmak doğrudan ve zorunlu bir çıkarsamadır. Isı nasıl ateşin doğasıysa evrende Tanrı'nın doğasıdır. Tanrı bu anlamda hiçbir şey planlamaz, hiçbir şeyi tercih etmez. Çünkü onda tercih yoktur. Sadece zorunluluk vardır. Tanrı'da irade <clears throat> var mı? Ee, bu çok önemli bir soru. Tanrı'da bir irade var mıdır? Spinoza'nın cevabı nedir? Çok net bir cevabı var. Hayır.
Etika birinci kısım ek bölümünde şöyle söylüyor Spinoza. İnsanlar doğanın işleyişini anlamadıkları için Tanrı'ya irade ve niyet atfederler. Yani Tanrı'yı bir kral gibi düşünmemiz onun gerçekten öyle olduğu için değildir. Biz anlamadığımızı kişiselleştiriyoruz. Tanrı'ya niyetler yüklüyoruz, planlar atfediyoruz. Oysa Tanrı'nın ne niyeti vardır ne de tercihi. Spinoza'nın Tanrısı matematiktir. Matematik gibi işler. Bir denklem gibi. A artı B eşittir C gibi atıyorum yani. Kimin dua ettiğini, kimin etmediğini izlemez. Sadece var olur ve var ettirir. Bu bir bakıma çok soğuk gelebilir size. Çünkü alıştığımız Tanrı anlayışında şefkat vardır, merhamet vardır. Spinoza'da ise akıl vardır, zorunluluk vardır. Ama işte tam da bu yüzden onun Tanrısı evrenseldir. Dinlere göre değil, e, doğaya göredir. Tanrı doğadır ama hangi doğa? Spinoza'nın Tanrı'yı doğayla e, özdeşleştirdiğini biliyoruz. Ama burada iki ayrı doğa anlayışı sunuyor bize. Natura, naturans, doğa yaratan doğa. Natura, naturata, yaratılmış doğa. İlki Tanrı'nın aktif tarafıdır. Zorunluluğu, üretici gücü, özüdür. İkincisi ise Tanrı'dan çıkan her şeydir. Ağaçlar, insanlar, yıldızlar, duygular, düşünceler. Bu ayrım etikanın satır aralarında sıkça e, Spinoza tarafından bize hissettirilir. Tanrı natura naturans olarak her şeyin temelidir. Ve ondan çıkan her şey natura naturata, onun görünümüdür. Böyle anlayın yani. Bu noktada önemli bir e, alıntı geliyor bize etikanın e, ön sözünden. Tanrı ile doğa aynı şeydir. Ama tekrar hatırlatalım, bu doğa rastgele ve kaotik bir doğa değildir. Zorunluluğun doğasıdır. Matematiksel, akılcı, kesin. Dolayısıyla Spinoza'nın tanrısı ne teistik tanrıya benzer ne de saf ateistik bir doğa görüşüne. O ikisinin de ötesindedir. Tanrı ile insan aklı arasındaki bağdır yani. Şimdi çok önemli bir soruya geldik. Bu Tanrı ile bizim aramızda bir ilişki var mı? Yani bir doğa ilişkisi değil, bir bilgi ilişkisi. Spinoza'ya göre insan zihni Tanrı'nın sonsuz aklının bir parçasıdır. Bu çok güçlü bir ifade. Etika ikinci kısım e, önerme on birde şöyle söylüyor. İnsan zihni Tanrı'nın sonsuz aklının bir parçasıdır. Bu ne demek? Bizim zihnimiz Tanrı'nın düşünce sıfatı içindeki bir modustur, moddur. Yani Tanrı'nın düşünsel görünümüdür. Bu da demektir ki e, biz Tanrı'yı anlayabiliriz. Ama sadece onun düşünce sıfatı içindeki yerimizi bilerek ve bu anlayışa ancak akıl yoluyla ulaşabiliriz.
İşte Spinoza'nın Tanrısı bu yüzden hem çok yakın hem çok uzaktır. Çünkü biz zaten onun bir ifadesiyiz ama onu bütünüyle kavrayamıyoruz. Tıpkı bir su damlasının okyanusu anlamaya çalışması gibi. Biz de Tanrı'yı aklımızla anlıyoruz. Ama onu sınırlayamıyoruz. Önceki iki bölümde Spinoza'nın e, Tanrı anlayışının temelleriyle incelemiştik. Dedim ya, üç bölüme ayırdım ben bu şeyi. E, Spinoza'nın görüşünde Tanrı ne gökte bir yaratıcıdır ne de dua bekleyen bir hükümrandır yani. Ne de insanlara gazap saçan bir güçtür Spinoza'ya göre. Ona göre Tanrı var olan her şeyin zorunlu temelidir. Yani Tanrı doğadır. Ama sadece ağaçlar, dağlar, nehirler değil. Düşünceler, duygular, matematiksel ilkeler de Tanrı'dır. Çünkü her şey e, onun zorunlu yapısından doğar. Bu Tanrı bizimle nasıl bir bağ kurar? Eğer o bizi duymuyorsa, dualarımıza cevap vermiyorsa, bizim için bir plan yapmıyorsa o halde Tanrı'yla ilişkimiz neye dayanır? Spinoza bu soruyu bilgi kavramıyla cevaplıyor. Tanrı'ya yaklaşmanın yolu doğa değil, e, bilgidir diyor. Dua, yani doğa değil. Doğa değil, bilgidir diyor. Ve bu bilgi sadece rasyonel değil, aynı zamanda e, sezgiseldir. Şimdi Spinoza'ya göre bilginin üç türü var. Spinoza Etika'nın e, ikinci kısmı boyunca bilgi türlerini detaylı şekilde işliyor. İnsan zihninin Tanrı'yı nasıl tanıyabileceğini açıklarken üç temel bilgi sunuyor. Birinci tür bilgi hayal gücüne dayalı bilgidir. İmajinasyon. İki, ikinci tür bilgi akıl yoluyla bilgidir. Rasyo. Üçüncü tür bilgi de e, sezgisel bilgidir. Birincisi rastgele deneyimlere ve duysal çağrışımlara dayanır. İkincisi neden sonuç ilişkilerini kullanarak akıl yürütür. Üçüncüsü ise bir şeyi doğrudan bütünüyle ve zorunluluğuyla kavramaktır. İşte Spinoza Tanrı'nın bilgisine ancak bu üçün, e, üçüncü yolla ulaşabileceğini söyler. Etika ikinci kısım önerme kırkın notlarında şöyle yazıyor. Sezgisel bilgi tözün bazı sıfatlarının özü aracılığıyla tekil şeylerin özünü doğrudan kavramamızı sağlar. Bu çok güçlü bir ifade, açıklayacağım. Ee, Tanrı Spinoza'ya göre tözdür ve biz Tanrı'nın sıfatlarını anlayarak tek tek şeyleri de zorunlulukla kavrayabiliriz. İşte bu kavrayış Tanrı'nın sonsuz yapısını zihinde açıyor. Ee, Tanrı'nın bilgisi aşkın bilgi değil, içkin bilgeliktir yani. Evet, Spinoza'nın Tanrı bilgisi aşkın değildir. Yani yukarıdan gelen bir ilham, bir vahiy, bir gizem değildir. O içkindir. Doğanın ve aklın içindedir. Tanrı'nın bilgisi doğadaki düzenin bilgisidir. Her şeyin nedenini bilmek Tanrı'nın yapısını anlamaktır. Ve bu bilgi insanı özgürleştirir. Çünkü Spinoza'ya göre özgürlük rastgele seçim yapmak değil, zorunlulukları anlamaktır.
Etika dördüncü kısım önerme altmış yedide e, altmış yedinin ekinde şöyle bir şey var. Özgür insan, Spinoza'nın sözü bu, Etika'dan. Özgür insan yalnızca aklın rehberliğinde yaşar ve kimseye kin duymaz. Bu etik ile ontolojinin birleştiği noktadır. Tanrı'yı anlayan insan başkalarına da acımazlık etmez. Çünkü bilir ki herkes zorunluluk içinde davranır. Tıpkı kendisi gibi. Bir ahlak geliştirmek için yeterli bir dönemi bilmiyorum. Tanrı sevgisi nedir? Asıl soru bu. Yani aslında Tanrı'yı sevmek ne demektir? Çünkü çok var yani Tanrı sevgisi hayatımızı kapsayan bir soru. Bu sorunun cevabı klasik teolojide e, duygusaldır. İnsan Tanrı'yı sever çünkü onu yüce, affedici, güçlü görür. Ama Spinoza'da bu sevgi duygusal değil, ontolojiktir. Çok önemli bir kısım burası. Yani varlıkla ilgilidir. Etika beşinci kısım önerme otuz ikide şöyle diyor. Tanrı bilgisi Tanrı'ya karşı bir sevgi doğurur. Yani Tanrı'yı ne kadar anlarsan o kadar seversin. Çok ilginç. Doğruluk payı var. Bu sevgi içgüdüsel bir tapınma değildir. Akıl ve sezgiyle doğan bir coşkunluktur. Tanrı'yı zorunluluğuyla tanımak ona duyulan sevgiyi doğurur. Ve bu sevgi Spinoza'nın deyimiyle Tanrı'nın kendisine duyduğu sevgidir. Tanrı'nın kendisine duyduğu sevgi. Yine tasavvufa geldik farkındaysan. Bu garip değil mi? Bir daha düşünelim. Spinoza Etika beşinci kısım önerme otuz beşte şöyle diyor. Tanrı sevgisi Tanrı'ya duyulan sevinçtir. Bu sevgi Tanrı'nın kendisine duyduğu sevgidir. Yani biz e, Tanrı'yı sevdiğimizde aslında Tanrı'nın kendisi aracılığıyla kendisini seviyoruz. Bu döngüsel bir aşk değil. İbn Arabi söylemiş gibi değil mi bu sözü? Değil ama. Bu birliğin ifadesi. Çünkü biz Tanrı'nın bir neyiydik? Modusuyduk değil mi? Moduyuz, mod. Ve ona döndüğümüzde aslında özümüze dönüyoruz. E, sonsuzluk e, ne demek? Spinoza'nın Tanrı anlayışında sonsuzluk çok özel bir yere sahip. Ona göre sonsuzluk zamanın sonu olmayan uzantısı değildir. Sonsuzluk bir şeyin varlık tarzıdır. Etika beşinci kısım tanım altıda şöyle diyor Spinoza. Sonsuzluk varoluşun sürekliliğini değil, özün zorunluluğunu ifade eder. Yani Tanrı sonsuzdur. Çünkü onun özü zorunlu olarak var olmayı gerektirir. Bu aynı zamanda bizim Tanrı ile olan bağımızın da biçimidir. Çünkü insan zihni Tanrı'nın sonsuz aklının bir parçası olduğuna göre ve bilgi yoluyla bu aklın yapısına ulaşabildiğimize göre insan zihni de Tanrı aracılığıyla bir tür sonsuzluk yaşar. Spinoza bu noktada çok net bir iddia ortaya koyar. Zihnin e, sonsuz bir parçası vardır, diyor Spinoza.
Ama bu ölümsüzlükten farklıdır. Zihin bedenden ayrıldıktan sonra kişisel olarak var olmaz. Ama zihnin Tanrı ile olan bağlantısı akli yapısı içinde devam eder. Bu da gerçek huzuru getirir. Çünkü insan artık ölümden korkmaz. Çünkü o Tanrı'nın sonsuz yapısına katılmıştır artık. Ee, Tanrı ile bütünlük Spinoza'ya göre kurtuluş. Ama bir yargı günü değil yani. Aklın içinde, bu hayatta yaşanıyor. Kurtuluş, e, Tanrı'yı bilmek ve onunla aynı zorunluluğu paylaşmak ona göre. Etika e, beşinci kısım önerme kırk ikide şöyle diyor. Akıl yoluyla edindiğimiz mutluluk kurtuluşun kendisidir. Bu yüzden Spinoza'nın tanrısı korkulacak bir tanrı değildir. İtaat bekleyen bir efendi değildir. O bilindikçe sevilen ve sevildikçe özgürleştiren bir bütündür. İnsan Tanrı'yı kavradıkça özgürleşir. Tanrı'yı sevdiği ölçüde zorunluluğu kabul eder ve o zorunluluk içinde hakiki bir huzuru bulur. Evet, panteizm mi, panenteizm mi? Yani sonuca bakalım şimdi. Bu bölümü bitirelim, ilk bölümü. Spinoza panteist midir, panenteist midir yani? Tanrı her şey midir yoksa her şey Tanrı mıdır? Bunları sorduk değil mi? Aslında bu ayrım Spinoza için de çok önemli değil, biliyor musunuz? Çünkü onun amacı bir tanrı tanımı yapmak değil ki. Varlığı zorunluluk ilkesiyle temellendirmektir. O yüzden Tanrı ile kafayı bozmuştur. Ama teknik olarak da şunu söyleyebiliriz tabii ki Spinoza'ya göre Tanrı dışında hiçbir şey de yoktur. Yani Tanrı'nın büyüklüğünü kabullenmiş, geçmiş orayı, tamam mı? Şimdi bilgiyi kuralım diyor Spinoza. Ve her şey Tanrı'nın zorunluluğundan doğmuştur. Bu yüzden çoğu filozof Spinoza'yı panteist olarak tanımlıyor. Ama unutmayalım, o hiçbir yere ben panteistim <laughs> yazmıyor, değil mi? Biz söylüyoruz. Ve ben de hiçbir zaman Spinoza panteisttir demem arkadaşlar. Daha önceki sohbetleri dinlediyseniz o sadece şöyle diyor. Tanrı ya da doğa, Deus sive natura. Bu ifade sadece felsefi değil, varoluşsal bir çağrıdır. Tanrı'yı dışarıda değil, doğanın tam içinde ara demektir bu. Ve de e, kendini Tanrı'dan ayrı değil, onun zorunlu bir parçası olarak tanı. İşte Spinoza'nın Tanrı anlayışı budur. Soğuk değildir, derindir. Ve uzak değildir, içimizdedir. İrade değil, zorunluluktur. Korku değildir, anlayıştır. Ve her anlayış bir sevgiyi doğurur. Ya Tanrı'yla niye kafayı bozduk ya bu kadar falan filan dediğini duyar gibiyim. Hmm, Tanrı'yla kafayı bozmuş bir Spinoza bugün bildiğiniz, bakın hiç abartmıyorum, Bilimin, tıbbın, her bokun, teknolojinin, her şeyin temelini Spinoza'nın Etika kitabı atmıştır. Çünkü artık varlığı temellendirmiştir Spinoza. Tanrı'yı bir yere koymuştur, insanı bir yere koymuştur, doğayı bir yere koymuştur. Ve artık bundan sonra bunun tefekkürünü felsefede yapmak zorunda kalmamışızdır. Bu yüzden Einstein gibi bir deha e, Spinoza'ya aşık. Onun sayesinde buralara geldim diyor. Hani Spinoza'nın doğa anlayışıyla içim genişledi, işte ruhum coştu ve bu M C kareyi buldum falan demiyor yani. Atomu öyle parçaladım demiyor. Zihinde Tanrı'yı bir yere oturttuğunda geriye e, rasyonel bilginin, dünyanın rasyonel bilgisini şekillendirmek kalıyor. Ve bilim üretmek kalıyor geriye, değil mi? O yüzden çok önemli. O yüzden Tanrı takıntısı utanılacak bir şey değil yani. Tanrı'yı bir yere koymak utanılacak bir şey değil. Spinoza'dan önce, sonrasında gerek de duyulmadı. Spinoza'dan önce Tanrı'yı bu kadar e, bir kavram içine, felsefenin içine, bir düşüncenin içine hapsetmeye çalışan bir fikir e, yoktu. O bir felsefe bir merdiven gibiydi. O merdiveni çıktı. O merdivenin en tepesinde Spinoza var. Bunu belirledi. Tanrı böyle bir şeydir arkadaşlar dedi. Ve bugün yaşadığımız e, aydınlanma çağını başlatmıştır kendisi Descartes'le beraber. Ki kendisi daha fazla Descartes'tan başlatmıştır. Yani fitili ikisi yakmıştır. Ve sonrasında da zaten bugünkü çağımıza geldik. Tasavvuf sohbetleri de yapmaya başlarsam İbn Arabi sohbetleri, hani şey demeyin abi işte hani tasavvufla felsefe yan yana durur mu ya? Duruyor, duruyor. Sen koyamıyorsun yan yana. Her tür bilgi yan yana durabilir. Bu kadar. Birinci bölümün sonu böyle. Hızlı anlatmamaya çalıştım. Notlarım vardı. Notlara çok bakmadım çünkü biraz üzerine çalışmıştım. O yüzden hepsi aklıma geldi. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoları paylaşmayı falan filan unutmayın yani.